Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, milli iradenin üstünlüğünü tesis etme mücadelesinin önünün sürekli darbelerle kesilmeye çalışıldığını söyledi.
Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile başlayan, Serbest Fırka ile süren, Demokrat Parti ile sonuca ulaşan milli iradenin üstünlüğünü tesis etme mücadelemizin önü sürekli darbelerle kesilmeye çalışılmıştır. Türkiye'ye siyasi, sosyal ve ekonomik bakımdan ağır bedeller ödeten darbeler silsilesinin ilki olan bin dokuz yüz altmış darbesi aradan geçen altmış yılı aşkın süreye rağmen milletimizin kalbinde hala kanayan bir yaradır. Ülkemizi darbenin eşiğine getiren zihniyetin varlığını halen devam ettirdiğini görmemiz ise ayrıca bir üzüntü kaynağıdır.
Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda gerçekleştirilen AK Parti genişletilmiş İl Başkanları toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, darbeden birkaç hafta önce Adnan Menderes'e gönderilen muhtıra mahiyetindeki mektupta ifade edilen görüş ve kullanılan üslubun sonraki darbe ve muhtıralarda da hep aynı olduğunu belirtti.
Darbeden birkaç hafta önce Menderes'e gönderilen muhtıra mahiyetindeki mektupta ifade edilen görüşler ve kullanılan üslup ile bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasında bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi muhtırasında yirmi yedi Nisan iki bin yedi bildirisinde, hatta son emekli amiraller açıklamasında sergilenen yaklaşım hep aynıdır. Merkez aynı. Değişen bir şey yok.
Sadece darbecilerin değil, onları teşvik eden siyasetçilerin profilinin de aynı şekilde varlığını sürdürdüğünü söyleyen Erdoğan şöyle konuştu.
Sadece darbeciler ve muhtıracılar değil, onları teşvik eden, tahrik eden, onlarla kol kola yürüyen siyasetçi profili de aynı şekilde varlığını sürdürmektedir. Bunlarla beraber monşerler de var. Hep birlikte çalıştılar. Aynı merkezden yönetildiler. Bu zihniyet her dönemde gücü milli irade yerine darbecilerden almayı tercih etmiş, iktidarı sandıkta değil, silahların, dar ağaçlarının gölgesinde elde etmenin peşinde koşmuştur. Bu zihniyet ülkeyi demokratik yollarla kazandığı meşru iktidarla değil, vesayet araçlarıyla yönetmeyi, özellikle çalışmayı alışkanlık haline getirmiştir. Bunlar sıkıştıkları her durumda ülkede kargaşa ve huzursuzluk çıkartarak darbecilere selam durmaya, darbeyi ima etmeye yönelmişlerdir.